Eklem bacaklıların kabuklular sınıfının ön ayaklılar takımının denizlerde, tatlı sularda ve karada yaşayabilen bir grubudur. dört bin kadar türü olup yirmi altı familyada toplanmıştır. Vücutları kitinden yapılmış karapaks denen kireçli sert bir kabukla örtülüdür. Dış iskelet ödevini gören bu kabuk genellikle kurşuni renktedir. Baş ve göğüs kısımları kaynaşmış olup karapaksla örtülüdür. Vücutları kütleşmiş, daha doğrusu genişleşmiş durumdadır. Üstten bakılınca hemen hemen başlı göğüs görülür. Altı parçadan meydana gelen karın kısmı küçük olup göğsün altına doğru kıvrılmıştır. Üstten bakınca görülmez. Bu kısım erkeklerde uca doğru daralarak sivrilir. Dişilerde ise daha geniş ve yuvarlakçadır. Karın kısmının son halkasında istakozda olduğu gibi telson denen yelpaze şeklinde bir kuyruk bulunmaz. İnsanlar için tehlikesizdirler. Ancak balık ağlarına takılanlar ağları keserek ziyan verirler. Yengeçler solungaç solunumu yaparlar. Göğüs kısmından çıkan beş çift yürüme bacakları vardır. İlk çifti gelişmiş olup uçlarına kuvvetli birer kıskaç bulunur. Avlanmada ve korumada bu organlarını kullanırlar. Genellikle sağ ayak daha iridir. Yengeçler çoğunlukla yan yan yürürler. Yumurtlayarak çoğalırlar. Başta bulunan birinci antenleri kısa ve kıvrık, gelişmiş olan gözleri sap adı verilen iki çıkıntı üzerinde bulunur. Bu saplı gözler birinci antenlerle beraber orbita denen bir çukurcuk içinde bulunur. Oyukların içine geri çekilebilirler. Boyları iki üç santimden üç metreye kadar değişen çeşitli yengeç türleri vardır. Yengeçler çoğunlukla taşlık ve yosunluk yerleri severler. bin beş yüz metre derinliklerde yaşayanlarına rastlanmıştır. Karada yaşayanları da nemli yerlerden fazla uzaklaşmaz. Yumurtlamak için suya dönerler. Dişilerin karın segmentlerinde yarık ayak tipindeki ekstremiteler döllenmiş yumurtaların taşınmasına görev yaparlar. Erkeklerde ise karın kısmında ancak eşleşmede görev yapan kopülasyon ekstremiteleri vardır. Yengeçler etçil olup balık, karides ve yiyebildikleri her çeşit hayvanları kıskaçlarıyla avlayarak yerler. Kokuşmuş et yiyenleri de vardır. Pavurya çingene yengeci, kıllı yengeç, kara yengeçleri, dev yengeç gibi çeşitleri de vardır.